Günaydın Poyraz. Neredesin sen?
Odamdayım.
Hayır, neredesin? Kimin evindesin?
Anneannemi ama babamı özledim.
Baba dün akşam gitti Hollanda'ya.
Babamı çok özledim.
Ben de özledim. Bir iki hafta kadar buradayız. Sonra biz de gideceğiz.
Keşke ama keşke gitmeseydi.
Ama gitmek zorunda, işi var.
Ama hep mi gidecek böyle?
Hayır, hep gitmeyecek. Bu sene böyle oldu. Tamam mı? Bir dahaki sene beraber gideceğiz.
Yer ama öbür öbür tatilde burada kalacak mı?
Evet, evet, evet burada kalacak. Tamam, bir daha olmayacak böyle. Anlaştık mı? Okay. Biz seninle gezeriz, abi de alırız. Tamam mı? Bakayım, babası ona bir şey almış dün. Ay çekirdeği çok hoş.
Çatlattık ki biz bile.
Çatlattınız mı?
Hmm.
<laughs>
Bunlar boş.
Evet, babam aldı onu sana dün.
Bunların hepsi boş.
Evet. Saat erken, sekiz buçuk falan kalktık. Dün akşam Levent'i uğurladık. O gitti. Biz de işte annemlerin evinde.
Siz şey yoldayken çatlattık dün vardı.
Öyle mi? Afiyet olsun.
Baktık çatlat.
<laughs> Hadi karıştır bakalım. Dur ben kenarlarını alayım.
Al sen kendine.
Meyve suyu mu?
Karıştır bakalım.
Süt, süt istiyor bunlar ya. Süt.
Hı hı. Aferin sana. Bir kere Asel'de karıştırsa olur mu?
On saniye karıştır.
Beş saniye de karıştırsın.
Tamam.
Hadi Asel sen de.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Süt içerler diye.
Tamam. Olmak üzere zaten.
Hı. Ben bir yarısını karıştırdım.
Gel bakayım anneannenin saçını yapalım.
Kendi dönüyor.
Tarağını da şeydi, e, deniz çantanda tarağını da getirmemiş anne.
Senin gibi bak, böyle senin gibi karıştırıyor.
Aferin sana.
E, teyzenin.
Ondan bir şey saklıyorum. Şunu
Ben sabah erkenden pazara gittim. Pazar vardı çocuklara. Mısır aldım, kuru yemiş aldım, meyve aldım. Şimdi de bir kargoya gideceğim.
Anne, anneannemi bekle.
Sonra anne annemi hastaneye götüreceğiz. Sonra çocuklara yemek ısmarlayacağım.
Anneannemi bekle. Ya niye?
Bir de Efe saçını kestirecek, değil mi?
Ya anneannemi bekle.
Tamam, bekliyorum anneanneyi. Gelsin hadi.
Anne bak ben ne kadar geliyor zaten.
Evet, geç yolum.
Oy!
Attın mı? Aferin. Evet. Evet.
Aa, orada kaldı.
Yine.
Bir kere vurma, çok vur, çok vur.
Burada oyun parkı mıydı?
Gel bakalım, belki vardır. Gece pazarına geldik. Selim Paşa gece pazarına geldik.
Anneanneme gideceğim.
Tamam. Ha, giriş buradan anne. Giriş buradan. Gelin. Poyraz gelin, giriş buradan. Poyraz tek bir yer seç, orada oynuyorsun.
Nasıl takla?
Bakayım hadi. Çok güzel, harikasın <laughs> Poyraz.
Aile geldi.
Bayıldık. Bir şeyler içeceğiz. Ne içersin Poyraz? Limonata içer miyiz? Bak burası çok güzel. Deniz kıyısı. Gördün mü? Dondurma yiyelim mi az sonra?
Merhaba.
Pazarı gezelim.
Ben orada çok iyi bir takla attım.
Gördük gördük hepimiz. İzledik taklalarını. <laughs> Anneannenin yüreğine inecek taklalar.
Ama, ama bu sefer nasıl attım biliyor musun?
Nasıl attın?
Attım, attım. Şöyle dizlerimi çöktüm.
Evet.
Şöyle normalce.
Evet harikasın. Gel bakalım pazarı gezelim şimdi, bir şeyler alalım.
Düz yani düz yaptım.
Evet gördük canım.
Evet.
Gördük hepimiz.
Evet böyle yakından baksana.
Bunlar bahçe için mi acaba? Ne için onlar?
Süs, balkon, bahçe, her şey olur.
Çok güzeller ama.
Evet. Bak çok tatlı.
Ne istiyorsun?
Aa, kedi mi o? Kedi.
Hmm.
Kedi.
Evet. Gördün mü pisiyi?
Yapma ışığı, yapma ışığı yapma.
Pis, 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 pis.
Oynamıyor. Pisi pisi. Pisi pisi. Bu tadını sanki biraz bildim.
Ne aldın sen? O ne biliyor musun? Panakuk gibi ama üzerinde çikolata var. Ona benziyor. Güzel mi?
Nasıl biliyor musun?
Nasıl?
Hani öyle bir şey var ya öyle. Senin bir şey onun gibi tat.
Donut gibi.
Ha.
Beğendin mi? Afiyet olsun.
Güzel.
Efe de böyle bir corn dog aldı. Günaydın. Çocukları havuza getiriyoruz. Biraz rüzgar var. Efendim anneciğim. Otur anneciğim. Otur Efe'cim sen içeri. Annem çantasını unutmuş, onu alıp gelecek. Çocuklar durmadılar, sıcak ev. Biraz dedik onları oyalayalım o yüzden. Öyle yakınlarda bir aquapark havuzu varmış, oraya gideceğiz. Hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Hazır mısınız?
Hazır.
Bu arada evden de videolar geliyor. Hasan Bey çalışıyormuş evde. Onları da araya ekleyeceğim arkadaşlar. İzlersiniz gelişmeleri diye düşünüyorum.
Burası da kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne yapıyoruz bugün?
Bugün sökümlerimizi yaptık.
Evet.
Malzemelerimizi kamuflaj ettik.
Evin eşyalarına zarar gelmesi için hepsini kapattık.
Evet, toz şey kapattık hepsini. Örttüğümlerini örttük. Balkon demirleri korkuluklarını söktük.
Evet, laminatlarımızın hepsini söktük.
Laminatları hepsi söktük.
Evet.
Şimdi duvara öreceğimiz malzemeyi çekiyoruz.
Korkulukları söktük. Duvar için malzeme çekiyoruz.
Evet.
Gerekli işlemler devam ediyor. Bu şekilde. Evin eşyasına zarar gelmemesi için örtülerimizi örttük. Hepsi paketli bir şekilde duruyor şu an. Korkuluklarımızı kaldırdık. Artık duvar örümüne başlıyoruz. Bu şekilde eşyalarımızı örttük. Burada havalandırma deliğini tablaya koymuşlar. Tabii biz bunu dışarıya taşıyacağız. Evin havalandırması çok önemli. Rutubet, koku, her türlü şey yapar. Burada misafirlerimiz var. Bu misafirlere zarar vermeden götürmeyi düşünüyoruz. Çalışmaya devam.
Annem de geliyor zaten. Şimdi çıkarız. Herhalde buraya bir on altı on yedi kilometre, çok uzak değil. Havuz çok güzel. Büyük kaydırak da var ama kimse yok. Bir tek biziz. Bize özel havuz. <laughs>
Anne evet kaydı.
Evet, kaydırak da var.
Anne dur dur dur.
<laughs> Size özel havuz.
Ben de çok ben oraya gidiyorum.
Kimse yok.
Ben tuttum.
<laughs>
yedi yüz liraya kocaman havuz.
yedi liraya kocaman havuz. Evet. Biraz sonra kaydırağı da açacaklarmış. Oynarlar. Onlar da bugün burada eğlenirler.
Soğuk değil bir de alışıyorsun gidince.
Atla bakalım, atla.
Çok sıcacık girme.
Anne. Anne.
Aferin.
Bugün duvar örümüne geçtik. Duvar için hazırlığımızı yapıyoruz. Korkulukları dün sökmüştük. Buradaki seramikleri kırıyoruz. Mermerleri çıkardık. Malzememizi üst kata çekiyoruz. Artık duvar örümüne bugün başladık. Murat Usta kolay gelsin.
Sağ olasın.
İçeri yapacağımız banyo için kanalizasyon arıyoruz.
Evet.
Onun için çalışıyoruz.
Doğrudur.
Yukarıda duvar örümümüz devam ediyor. Bu şekilde iplerimizi çektik. Duvarımızı örüyoruz. Güvenlik amacıyla önce duvarı öreceğiz. Daha sonra içeriği kırımına başlayacağız. Bu şekilde çalışmaya devam. Burada boruyu bulduk.
Evet.
Şimdi banyoyu e, fiyatlandıracağım. Eğer banyo yaptırmak istemezseniz buraya burayı açmışken hazır bir tane e, rögar kapağı koyacağım buraya. ellili küçük. Sonuçta üst kattaki bütün e, giderler buraya bağlanıyor. Yarın öbür gün tıkandığı zaman sizin müdahaleniz zor olur. Hazır açılmışken buraya bir tane rögar kapağı koymak istiyorum. Müdahale için. Sizin de e, işinize gelir yani, bu iyi bir şey olur.
Hadi bir daha kayın. Bir daha kayın.
Bir dakika.
Kayın. Efendim. Hayır. Kay hadi. Tamam kay. Evet, kedilerle tavuklar arkadaş olmuş. Kanka mısınız oğlum siz?
Ne haber lan?
<laughs>
Aa, baksana.
Burada bir tane, orada bir tane.
Sitede horoz, tavuk da var, şey de var, kedi de var.
Burada var bak.
Çok enteresan.
Bakın.
Aa, aa kızdı. Ama maması var. Mamasını yiyor. Tavuklar mamasına gelmiş bence o.
Ha, onlar da vermek istemiyor.
Git diyor onlar da. Ay kıyamam. Onlar ne güzel kedi.
Oy, oy geliyor, geliyor, geliyor.
Tertemiz.
Geliyor.
Geliyor ha, bak geliyor. Baba geliyor. Bak baba.
Ben de bakayım.
Baba nerede?
<laughs> Arkada.
Baba nerede?
Şu büyük olan geliyor.
Şu mu?
Şu arkada büyük var bir tane. Tiplere bak.
Bak öbür kedi de anlatıyor.
Kızdı ona.
Bak gaga atıyor, bak gaga atıyor.
Ah!
Yeme diyor.
Aha, yeme diyor. Ee?
Şimdi eve geldik. Çocuklara yemek yapacağız. Migros'tan anneme bunu aldık. Benim e, Kuşadası'nda vardı biliyorsunuz. Bu indirime girmişti. E, Homend diye bir marka. üç bin beş yüz liradan bin dokuz yüz doksan T L'ye düşmüştü. Bir de dört litrelik bayağı büyük. Hemen dedim bir tane edinelim eve. Çünkü acayip işe yarıyor. Başladı bile. Hemen olur şimdi. Yanına bir de pilav. Biraz pilava yardım ediyor. Birazcık üzülmüş. Ben de onu yanıma çağırdım. Pilav yapıyor bana. Yardımcı tavuk koydu Poyraz.
Bir de olacak.
Tereyağı mısırı.
Evet, tereyağı eriteceğim. Anne tavuk koydu airfryer'a.
Karıştırarak.
Ee, burada da pilav yapacağız biz Poyraz'da.
Ben yapacağım.
Hadi yap bakalım sen. Aferin sana. Şimdi şu Kuşadası'ndan getirdiğimiz biberleri hatırlıyor musunuz? Böyle bahçeden toplamıştık ya. Bunlardan turşu yapıyorum. Sarımsak ayıkladım. Hatta iki tanesini de yaptım. Şöyle küçük küçük kavanozlara kışın yeriz diye çok güzel oldular. Sarımsak var, işte limon tuzu vesaire. Sadece kapaklarından biraz şüpheliyim. İnşallah olur. Yani bakacağız. Geçen sene yaptığımda olmuştu. Umarım bu sene de olur aynı şekilde. Biraz daha var. Şimdi biraz daha ayıklayacağım. Onları da yapayım. Bitsin, kaldırayım. Çocukları yedireceğim ve biraz dinleneceğim artık. Eve geldik, çok yorulduk. Yani sıcakta gezmek bayağı insanı yoruyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere şimdilik. Hoşçakalın. Bay bay.